İnanç ve ahlakımızı nasıl geliştirebiliriz?
Ee, yakışıklı mı o e, zor bir sistem içinde yaratılması mümkün değil. Yani Allah'ın kanununda öyle bir şey yok. Yani çok karmaşık, zor bir sistem değil de e, samimiyetin e, süratli, kararlı ve istikrarlı olmasıyla bağlantılı. Samimiyetin sürekli, sürekli, istikrarlı ve kararlı olması. Ee, bir de düşünürken vicdansızlık yapmamak lazım. Yani normalde vicdanlı bir insan Allah lehine düşünür. Allah aleyhine düşünme, Allah insanları göstertiyor beyninde. Adam mesela Allah'a kafa tutuyor, bir şeyler yapıyor. Onlar özel yaratılır. Yani Allah bakıyor yani Müslüman ona eğilim gösterecek mi, göstermeyecek mi? Ee, aa diyor adam, ya ne kadar çok Allah'ı eleştiren var. Ben de bir eleştirel gözle yaklaşayım diyor. Böyle bağımsız bir kafa yok insanda. Yani tamamen hazır bilgiyi aktarabilir insan. Ee, ekrana iyi bakmak lazım. İşte mevcut sistemi sık sık gözden geçirmek lazım. Yani sık gözden geçirme çok önemli. Diyor ki düşündüm. Ne zaman düşündüm? Bir ay önce düşündüm. Olmaz, her gün sık sık gözden geçirmesi lazım bilginin. Mesela görüyoruz. Bir gören var. Ya kardeşim çok büyük bir olay. Bak bir gören var. Gözsüz gören var. Bu Allah'ın varlığının en açık delilidir. Göz. Ya görme ne demek bir kere ya? <laughs> Görme olayı birinin bir şeyi görmesi demek. Ya bir yere görüntüyü düşürmek ayrıdır kardeşim. Mesela diyor ki bilgisayar şu an gördü diyor. Bilgisayar görebilir. Ama insanın gördüğünün idrakinde olması dehşet bir şey. Tek başına Allah'ın varlığının delilidir bu. Bitiyor mu? Bitmiyor. Ses. Ya biri sesi duyuyor. Bu ne demek ya? Yani şu konuşmayı duyan var. Ya duymak ne demek bir düşünülsün ya. O kadar acayip ki hiçbir açıklaması yok bunun. Bilimle, sosyolojiden, felsefeden hiçbir şeyini açıklayamazsın. Bir de dokunma var. Dokunuyoruz yani, dokunma değil mi bir şey? Birisi bunu hissediyor, dokunmayı. Ve hepsi bir, bir varlıkta toplanmış bakın. Üstüne koklama. Mesela gül kokuyor, karanfil kokuyor, menekşe kokuyor. Üstüne tatma. Mesela kola içiyoruz, tadıyoruz. Gazoz içiyoruz, tadıyoruz.
Şimdi bu beş duyu zaten başlı başına net Allah'ın varlığının delilidir. Ama bir de insanlarda kuşku meydana getirmesi gerekir Allah'ın. İmtihan için. İşte kuşku içinde çocuk ölümü olur. Bir de kendine verilen hastalıklar olur. Mesela dertler, dişi ağrır, başı ağrır, sırtı ağrır. Bu. Yani imtihanın ana sistemi bunun üstüne dayalıdır. Allah delilleri çok güçlü veriyor. Varlığın değil ama çok çok güçlü. Bir de kuşkuya düşmesi için de deliller de veriyor. Ama mümin tabii delil o kadar güçlü ki varlığının delili. E, o bunun öbür olayların hikmetli olduğunu biliyor. Yani amaçlı olduğu belli. Bir de o olmazsa hiç kimsenin eğitilemeyeceği de düşünüldüğünde görülüyor. İmtihanın Sırrı diye bir kitap hazırlıyorum ama epeyden beri. Fakat çok zor anlatması. Yani tarifi güç. Yani kolay bir şey değil. Onun için bu ara ara anlattıklarımdan istifade edilebilir. Ee, ısrarla samimi olmak lazım işte, ısrarla. Yani delilleri ısrarla unutmamak gerekiyor. Allah'ın varlığının delillerini. Ee, çok tekrar yapmak lazım. Allah'ı zikrediniz diyor ya Allah ayette, zikredin. Mesela çokça zikrederler. Allah'ı çokça, işte işte orada sır saklı. Çokça zikir demek bir kelimeyi şuursuzca tekrar etmek değil. Mesela Allah, Subhanallah, Subhanallah diyor, ne dediğini bilmiyor. Sürekli tekrar ediyor, öyle değil. Yani Allah'ın varlığını şuurlu olarak tekrar tekrar delillerini aklından geçirmek. Sürekli. Ama çoğu unutulur. Fakat mesela bu hazır. Görme hazırdır. Duyma hazırdır. Ama mesela bir örümcek yuvası gösterdiğimiz geçen gün. Adam onu bulamaz kolay kolay bir daha. Araması lazım. Ama kolay olması için internette bir sistem yapalım. Mesela iki bin, üç bin iman hakikati peş peşe olsun. Adam bastı mı düğmeye peş peşe peş peşe hepsini görsün. Böyle bir şey yapabiliriz. Evet, dinliyorum.